Merhaba arkadaşlar. Bugün benimle birliktesiniz. Değil. Tamam. Bu peki olabilir. Yani ben çok iyi bir kediyim. <laughs> Her neyse. Bu video harika, harika olacak.
Birazdan geleceğim. Bekleyin, birazdan geleceğim de. Bekleyin, birazdan geleceğim.
Bekleyin, birazdan geleceğim. Ve devam ediyoruz. Şimdi size miniş koleksiyonumu göstereceğim. Hepsi renkleri ayrı değil ama ben onu çok seviyorum. Şimdi size göstereceğim. Bu ayı miniş. Bu sincap miniş. Bu da bebeği. Bu geyik miniş. Ve bu da onun annesi. Çok güzel. Bunu çok seviyorum. Peri miniş. <laughs> Çok güzel. <laughs> Ve onun yardımcısı. Bebek ayı miniş. Tavşan miniş. Bebek tavşan miniş. Bunu artık koyayım. Ve bebek kedi miniş. Bunu size göstermiştim. Her neyse. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de.